Şunu devam et.
sekiz aydır görüşmüyoruz. üç yıldır Ukrayna'da okuyor. Tıp eğitimi alıyor. Ama eğitimi yarıda kaldı yavrumun. Çok meraklı gitti oraya okumaya. Ama lanet olsun bu savaşlar masum insanları, çocukları en büyük etkilenen insanlar onlar. Savaş çok kötü. Neyi paylaşamıyorlar bu dünyada anlamak mümkün değil. Sadece liderlerin kendi şahsi hırslarından dolayı masum çocukların, genç insanları hayatlarını oynuyorlar. Yazıklar olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bu hale getirenlere yazıklar olsun.
İsminiz neydi efendim? Abi bariyer zarar vermesin, dikkat edin.
Kaldıracaklar herhalde.